Yani Kılıçdaroğlu zaten aday olmak istiyordu. Eğer adaylığını koyarsa, resmi bir şekilde açıklarsa İYİ Parti biraz da mecbur mu kalacak? Çünkü masayı kuran Kılıçdaroğlu'ydu. HDP ile yine bir uzlaşı içinde olan Kılıçdaroğlu'ydu.
Ben
Meral Akşener mecbur kalacak mı?
İYİ Parti çok ciddi bir beka problemiyle karşı karşıya. İYİ Parti bu seçime Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığında girerse, aslında benim çok böyle uyarmam da belki doğru değil tüzel kişiliğim açısından ama İYİ Parti Kemal Kılıçdaroğlu ile girdiği seçim sonucunda zaten kongreden sonra şu anki kadrolarını koruması mümkün değil. Şu an zaten seçim sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası bir adaylığını destekleyen İYİ Parti'ye karşı içeride bir bekleyen muhalif yapı var.
Yani tabanda gerçek milliyetçiler kendilerini
Bunlar seçim sonrası gerçek milliyetçiler demiyorum ben ona. Ben İYİ Parti'de gerçek milliyetçiler olduğunu zannetmiyorum.
ne diyelim peki?
Ama bunlar konjonktürel olarak kendi seçmenlerinin milli duygularını istismar ettikleri için şu an daha milliyetçi bir pozisyon almış olabilirler.
Hı hı.
Ama şunu tekraren söylüyorum. Meral Akşener'de, Yavuz Ağıralioğlu da, Koray Aydın da, Müsavat Dervişoğlu da veya birçok İYİ Partili isim. İşte grup başkanları İsmail Tatlıoğlu, diğer taraftan işte Aytun Çıray. Bunların hepsi özünde HDP ile mutabakata varlardı. 2019 seçimleri sonrası umutlanmış, sandıkta bir ittifakın mühendisini yapabilecek noktaya gelmişlerdi. Kendi açıklamaları var.
Yani kendilerini milliyetçi olarak görenler bile aslında HDP'ye tamam mı diyor?
Ama daha sonra tabii bunlar ikna olmuşlardı. Ama daha sonra seçmenin buna müsaade etmemesi, HDP'nin İYİ Parti'yi çok dışlayan tavrı, had bildiren tavrı, İYİ Parti'nin ona devamlı alttan alan tavrına rağmen HDP'nin rigid bir şekilde onu reddedişi, hatırlayın bizim sayemizde seçildiniz, haddinizi bileceksiniz.
Hı hı.
İşte bir kadın çıkıp Pervin Buldan diyor ki işi gücü yok diyor, PKK'ya veya HDP'ye laf söyleme cüreti gösteriyor diyor. Niye? Cumhur İttifakı çok sıkıştırınca bir iki defa kerhen Meral Akşener HDP'yi hedef aldı diye. Bir Diyarbakır'da bir HDP'li çıktı dedi ki burası Kürdistan dedi Meral Akşener'e. Meral Akşener ağzını açıp tepki gösteremedi.
Evet. Hala hatırlarımızda o anlar.
Şimdi bunlar uzun süre hala şu an bir sinyal peşinde. Hala devlet silah bırakabilir vaadinde bulunuyor.
Peki.
Hala size en çok söz hakkı ben tanıdım diyor. Dolayısıyla İYİ Partili aktörler HDP bu noktada çok sıcaklardı. Ama HDP istemeyince kendi seçmenlerini de kaybetmemek uğruna şu an görece daha milliyetçi bir pozisyon üzerinden bir rekabete girmiş vaziyetteler.
Şimdi hı hı.
Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı da HDP ile yan yana gelen bir İYİ Parti'de seçim sonrası çok ciddi hesaplaşmalarla karşı karşıya kalacaktır.
Evet, aslında